Video çekiyor muyuz? Bakıyoruz. Çekiyor. Güzel. Hadi bakalım şöyle bir dolaşalım. Kızım ne yapıyorsun? Ha? İyi misin? Bende başka yok. Kanka. Olsa veririm biliyorsun yani. Yok yani. Yok. Elimde yok. Isırma. Bacağımı ısırma. Bacağımı ısırma bak. Öyle yapma bak. Lütfen. At şakalar yapmayalım birbirimize. Olsa veriyorum biliyorsun. Olsa canı feda yani. At şakası yapma bana. <laughs> Var ya. Az işkence değilsiniz ha. <laughs> At şakası yapıyorlar resmen ya. Resmen var ya. <laughs> At şakası yapıyor bana, yemin ediyorum. Bacağımı tutuyor, eklem yerinden ısırıyor ya. Yanında hani şeker niye vermiyorsun, hareket yapıyor bana ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel gel <laughs> Allah aşkına gel gel gel. Gel gel. <laughs> Gel bakayım gel. He? Ulan var ya çok alemsiniz ya. Yemin ediyorum var ya. Çok alemsiniz ya. He? <laughs> Şeker kaldı mı yerlerde? Şeker kaldı mı yerlerde daha? Evet. Dostlar, arkadaşlar. Herkes burada. Sudan da bayağı güzel geçiyorlarmış. Onu da öğrenmiş olduk. Altın Piston YouTube kanalına üye olmayı unutmayın. Instagram adresim Altın Piston Adem olarak devam ediyor. Bunlar benim dostlarım. At dostlarım. Gerçekten yabani yılkı atları. Bunların yerini tam olarak size söylemeyeceğim. Çünkü gerçekten bunlar benim için çok değerli, değerli hayvanlar. Seviyorum bu dostlarımı. Bakalım şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.